Merhaba çocuklar. Yine yeni bir eğitim öğretim yılında hep birlikteyiz. Videolarla devam edeceğiz. Kısa bir süre umarım daha sonrasında yüz yüze eğitime burada devam edeceğiz. Ee, bu dönemde matematik derslerini ben Merve öğretmeninizle birlikte dinleyeceksiniz. Hepinizi çok özledim. Ee, bu şekilde görüşmüş oluyoruz. Bazı diğer sınıftaki öğrencilerim için söylüyorum. Kendi sınıfımı zaten Zoom'da görüyorum. Diğer sınıftaki öğrencilerimi bazen çok özlüyorum. Çünkü teneffüsler onlarla da oyun oynuyorduk. Ama onlarla da bu şekilde en azından görüşüyoruz. İnşallah en kısa sürede e, birlikte olacağız diyelim. E, matematik dersine başlayacağız. Ancak şöyle e, kısa bir birinci sınıf tekrarı yapacağız. Birinci haftamızda, bu hafta sonu videomuzda öncelikle birinci sınıf tekrarımızı yapacağız. Neler öğrendik onları konuşacağız. Ve daha sonrasında e, ikinci sınıf konularıyla devam edeceğiz. Ama hiç korkmayın, ikinci sınıfta öyle e, bilmediğimiz şeyler yok. Hepsi bildiğimiz konular, sadece üzerine ekleyerek gideceğiz. Yani biz büyüdüğümüz gibi konularımız da büyüyerek gidecek ama öğrendiğimiz için hiçbir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Öncelikle birazcık düşünelim. Matematik dersine nasıl başlamıştık? Birinci sınıftık. Ee, okuma yazmayı nasıl öğrendiysek matematikte de e, matematiğin alfabesi olan rakamları öğrendik. dokuz tane, e, pardon on tane rakamımız vardı. Sıfır da dahil. on tane rakamımız vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfır. Bunlar bizim diğer sayıları da yazabilmemiz için gerekli olan matematiğin alfabesi olan e, matematiğin alfabesine biz ne diyoruz? Rakamlar diyoruz. Rakamlardı. Bunlar on tane ve daha sonra iki basamaklı, tek basamaklı sayıları yazmayı öğrendik. Basamak neydi? Ee, hemen oradan da küçük bir hatırlatmayla iki basamaklı sayılarımız oluyordu. Onlar basamağı ve birler basamağı bizim öğrendiğimiz buydu. Ama öncelikle bazı sayıların yazılışlarına bakalım. Etkinliklerle ilerleyeceğiz. Konuyu önce anlatacağız. Daha sonra etkinliklerle ilerleyeceğiz. Öncelikle bakalım. Burada etkinliğimizde okunuşları verilen sayıların karşılarına yazalım diyor. Biz artık okuma yazmayı öğrendikten sonra bunlar bizim için çıtır çerez gelecek. Hiç merak etmeyin. Hadi hep birlikte bakalım. Öncelikle kalemimi alıyorum tabii ki. Eski yazılarımız duruyor. Hemen bunları temizleyelim. Bazı sayılar vermiş, bakıyoruz. Demiş ki elli sekiz. elli sekizi nasıl yazıyorduk? elli, hemen şuradakileri de siliyorum. Biliyorsunuz bu bilgisayar problemlerini biz sınıfta da hemen hallediyorduk. Artık sizler bile o kadar iyi öğrendiniz ki bunları. Hiç sıkıntı yaşamıyoruz. elli sekiz. Hemen yazıyorum. elli sekiz. Nasıl yazdım? Birler basamağı. Önce onlar basamağını söylüyorduk. elli.
Sol tarafa yazmam gerekiyor onlar basamağını, birler basamağını sağ tarafa elli sekiz şeklinde yazdım. Hemen burayı bitirelim. yetmiş dokuz, yetmiş dokuz. Artık bunları e, tabii ki kolay geliyor. Dediğim gibi tekrar bunlar. yirmi altı, hızlıca geçiyorum. doksan, doksan demiş ve yanına sıfır koyuyorum. Çünkü herhangi birler basamağına bir sayı söylememiş. kırk iki yazıyoruz. Bu etkinlikleri sizlere de göndereceğim, merak etmeyin. seksen üç, on beş, otuz altı. Gördüğünüz gibi artık bunları çok rahatça yazabileceğimize inanıyorum. Ee, artık sayıları gördüğümüz zaman da kırk iki ya da seksen üç olduğunu bilebiliyoruz. Çünkü biz önce rakamları öğrendik. Rakamlardan sonra bu sayıları e, zaten çok rahatça yazdık. Ee, daha sonra kırk ikideki dörde dört iki değil de buna kırk diyebildiğimizi artık biliyoruz. Ayrıca ritmik saymalardan da bunlara alıştığımızı düşünüyorum. Şöyle yapalım hemen. Böyle burayı kısaca temizleyip aşağı geçelim ki aşağıda tekrar sıkıntı yaşamayalım. Böyle ufaktan. Evet, devam edelim. Ne demiştik? Onluk ve birliklerimiz vardı. Hemen onluk ve birlik konusunu hatırlayalım. Neydi? İki basamaklı sayılarımız vardı. Bunların e, sol tarafındaki rakama onluk, sağ tarafındaki rakama birlik deniyordu. Aslında bu kolay kısmı. Ama şöyle bakacağız. Bizim birliklerimiz vardı. Bir kalem, iki kalem, üç kalem, dört kalem diye gidiyordu. Bunlar birlik oluyor. Ama tam olarak on tane birliğe ulaştığımız zaman biz buna onluk diyoruz. on tane birlik bir onluk oluyordu. O zaman o sayıyı onluklar kısmına yazıyorduk. Bu da bizim küçük bir hatırlatmamız olsun. Mesela yirmi. Biz saydık, yirmi tane kalemimiz var. yirmi tane kalemimiz varsa yani içerisinde iki tane onluğumuz var demektir. yirmi neydi? iki onluktan oluşuyordu. Zaten bunu biliyoruz. Hemen şöyle küçük bir notla şurada göstermek istiyorum sizlere. Mesela diyelim ki doksan altı. Yukarıda gördüğümüz büyük bir sayıyla başlamak istedim. doksan altı sayısında buradaki altı rakamımız birliğimiz. Yani altı tane birliğimiz varmış. Bu şekilde yazalım biraz da. Değişik versiyonlarını görmüş olalım. Hep yukarıdakiler gibi yazıyoruz. Daha sonra sol tarafında dokuz tane onluğumuz varmış. dokuz tane onluk. Bunları onarlı gruplamıştık, hatırlayın. Sınıf içerisinde pipetlerle e, gruplar yapmıştık. Hepimiz yaptık ya da kalemlerle yaptık ya da bulduğumuz diğer eşyalarla ona tamamladıktan sonra bunlara bir onluk deyip bir bantla e, ya da lastikle tutturmuştuk ve sonrasında bunlara onluk dedik.
Bunlar da dokuz tane onluğu varmış diye küçük bir hatırlatma yaptım. Şimdi etkinliğimize bakalım. Bize kaç onluk ve kaç e, birlik olduğunu yazmamızı istiyor sayıların. Diğerinde de kaç onluk ve kaç birlikten oluştuğunu söylemiş. Sayıyı biz bulacağız ve yazacağız. Hadi hep birlikte yapalım. otuz iki. otuz iki sayısında kaç tane onluk var? Hemen bakıyorum sol tarafındaki sayıya. üç tane onluğumuz varmış. Birlikler kısmında kaç tane var? iki. Zaten söylüyoruz. ikiyi tek başına söylüyoruz. Birlik sayıları zaten tek olarak ifade ediyoruz. Mesela üç yazmışız ama üç demiyoruz buna, otuz diyoruz gibi. Bu da küçük ipucu, aklınızda dursun. seksen altı. Hemen bakıyorum. Burada birlik ve onluğu bizi şaşırtmak için yer değiştirerek yazmış. Dikkat edelim. Ee, kaç önce birliği söylememizi istemiş bizden. seksen altı. altı birlik. Hemen yazıyorum. altı birlik ve sekiz onluk. Onu da buraya ekliyorum. Daha sonra yirmi var. Bunu söylemiştim. Hemen bakalım. yirmi kaçtı? iki onluktan sıfır birlikten oluşuyordu. kırk beş. kırk beşte yine şaşırtmacalı. Önce birliği yazıyoruz. beş birlik, dört onluğumuz vardı. Hemen burayı da geçelim. Demiş ki beş onluk sekiz birlik. beş onluk. Onluk dediği kısmı önce sol tarafa yazıyorum. Birlik dediğini hemen yanına yazıyorum. elli sekiz Sivas'ın plakası biliyorsunuz. <laughs> Evet, yazıyorum. üç birlik yedi onluk. Hemen önce bakın şaşırtmaca. Önce birliği yazmış. Toplama işlemi şeklinde olduğu için. Ama biz ne yapıyoruz? Önce onluğumuzu yazıyoruz. yedi onluk. üç birlik. Dikkat edin. Burada ilk başta bu var diye dokuz, bir, doksan bir yazmayın da önce onluğu yazıyoruz. Dikkat edelim. dokuz birlik, bir onluk. Önce onluğumu yazıyorum. bir onluk ve dokuz birlik. altı onluk, beş birlik. altı onluk, beş birlik ve altmış beş sayısına ulaşıyoruz. Bu şekilde onluk ve birliklerimizi de tekrar etmiş olduk. Ee, bu konuyla birlikte aslında ritmik saymalara da geçiş yapabiliriz. Ritmik saymalar ikinci sınıf konularımızdan birisi bu arada. Ee, ama birinci sınıfta biz bunları küçük bir şekilde öğrendik. Hemen. Evet, onluk ve birliklerimizi de tekrar ettik. Zaten bunu daha sonra Zoom derslerinde e, test çözerken de tekrarlarımıza pekiştirmiştik. Merak etmeyin, ikinci sınıf konuları arasında yine tekrar gelecek. E, bu birinci sınıf tekrarı olarak ilerliyor. İkinci sınıfta yine tekrar biraz daha ilerleterek, üzerine koyarak e, bu konuları da yine göreceğiz. Ama bu tekrar videoları bizim için çok önemli. Ne bildiğimizi, ne bileceğimizi hatırlatıyor bize tekrardan. O yüzden lütfen bunları dikkatli dinleyelim. Bu matematik hızlandırılmış turu gibi bir şey oldu sizin için. Ama e, yine de güzel ilerleyeceğine inanıyorum. Hem de hatırlatma, aa ben bunu biliyordum, aa ben bunu biliyordum şeklinde hızlı bir ilerleyiş olacak.
Evet, yeni konumuza bakıyoruz. Onluk birlikten sonra ne öğrenmiştik? Ritmik saymaları öğrenmiştik. Hatta hatırlayın, sınıflarımıza tırtıldan ritmik saymaların e, sayılarını yapıştırıp koymuştuk. Sınıfta vardı, panolarımıza yapıştırmıştık. Kaçar kaçardı bunlar? Onar onar, ikişer ikişer ve beşer beşer şeklinde kitaplarımızda da tamamlamıştık. Hatta böyle sırayla saymıştık hep birlikte. Neydi? Hemen beşer beşer sayalım. Ee, biz normalde kitaplarımızda yirmiye kadar yazıyorduk ama biz daha fazlasını da öğrenmiştik sizlerle birlikte. Hemen sayalım. Beşer beşer. Beşer beşer ritmik sayma demek ne demek? Beşer beşer artırmak demek aslında. Bir sayıya beşer beşer ritmik sayıyorsan üzerine beş ekleyerek sayıyorsun. Üzerine beş ekleyerek sayıyorsun. Saydığımızda beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. elli de bitirelim, bizim için yeterli. Beşer beşer saydık ama dikkat edin, aslında biz beşte artırmış olduk. Buradan da toplama işlemini küçük bir hatırlatma olsun. Beşer beşer ritmik saydık. Bunları siz çok çok hızlı sayıyorsunuz aslında. Ben biraz daha yavaşça birlikte ilerleyelim istedim. Hadi hep birlikte onar onar yüze kadar sayalım. Hep birlikte sizlerin de sesini duymak istiyorum ve öğretmenlerimin de. Hep birlikte başlayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Bunları artık e, ezberledik. Hatta şarkıları da var ama ben şu an <laughs> söylemek istemiyorum. Ama hep birlikte ezberledik. Şarkılarını da hatta atmıştık. O şekilde ilerlemiştik. Eğer unuttuysak lütfen e, bu küçük hatırlatma videolarının sonrasında şarkılı ritmik saymalar videosunda izleyebilirsiniz. Şarkılı şeyler biraz daha akılda kalıcı oluyor tabii ki. Hadi ikişer ikişer de sayalım. İkişer ikişer kaça kadar sayalım? yirmi olsun. İkişer ikişer fazla oluyor. yirmiye kadar bizim için yeterlidir. Hadi hep birlikte sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Bu kadar. Gördüğünüz gibi burada da iki iki artırmış olduk. Dediğim gibi bunları daha iyi öğreniyoruz. iki iki artırdığımızı fark ediyoruz. Bu sene de ekstradan neler öğreneceğiz biliyor musunuz? Üçer üçer ve dörder dörder saymaları da öğreneceğiz. Bunları ilk başta diyeceğiz ki öğretmenim ben ezberleyemiyorum. Aslında ezberlememiz gerekmiyor. Öğrenmemiz gerekiyor. Eğer ben üçer üçer saydığımda üçün üzerine üç ekleyerek saydığımı biliyorsam, diyelim ki üçten sonra ne geldiğini unuttum. Hemen üçü kafamda ekleyip sayabilirim. Ritmik saymaların bu kolaylığı var tabii ki. Hadi etkinlikle hep birlikte beşer onar ve e, ikişer saymaları yapalım ve burada geriye doğru e, saymamız da var tabii ki. Ritmik saymalarda geriye sayma da önemli. Onlara da E, tabii ki e, öğreneceğiz. Tekrarlarımızı yapacağız. Hadi hep birlikte bakalım. Burada beşer beşer saymış. Nereden anlıyorum? beş, on demiş. Yani bu arada ne yapmış? Artı beş. beş artırmış. Çirkin bir artı oldu bu. Hemen düzeltelim. Kafamız karışmasın. Çirkin artıları sevmiyoruz. Güzel bir artı. beşten sonra beş artırmış, on olmuş. Ben burada beşer beşer saymam gerektiğini biliyorum. Hemen bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, çirkin yazdım yine. <laughs> kırk, kırk beş ve elli diyorum. Ritmik saymalarda beşer beşer saydık. Şimdi onar onar yazalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz. Evet. İkişer ikişer var. iki, dört, altı, sekiz, on. Benimle birlikte sayın lütfen. on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Bunu da bu şekilde hallettik. Baktığımız gibi hemen aşağıdaki kurala bakıyoruz. Neymiş? yirmi, on dokuz demiş. Eksi bir. Evet, azalmış. Eksi bir. Azaltarak gitmiş ama birer birer azaltarak gitmiş. Hemen birer birer azaltarak geriye doğru sayıyoruz. yirmi, on dokuz,
on sekiz, on altı, on beş,
on yedi, on dört, on üç, on iki ve on birde bu da son buluyor. Ritmik saymalarda beşer beşer geriye saymayı da öğrenirsek beşer beşer azaltmayı da öğreniriz. Evet, arkamda gördüğünüz gibi saatlerden devam ediyoruz. Saatleri öğrenirken ne yapıyorduk? Sadece kitaplarda gördüğümüz etkinliklerle saatleri öğrenemeyiz. Ne yapıyorduk? Gün içerisinde saate bakalım sürekli. Saatin kaç olduğunu söyleyelim. Annemize, babamıza, büyüklerimize saatin kaç olduğunu söyleyelim. Ya da orada saatin kaç olduğunu arada sorabilirsiniz. Diyelim ki orada karıştı. Bazen dakikalar başka sayıların üzerinde dörtte, ikide duruyor diyelim. Sorarak da bunları e, öğrenebiliriz. Neydi önemli olan? Tekrarlar önemliydi. Öğrendikten sonra öylece bırakırsak onlar silinir gider. Biz ne yapıyoruz? Tekrarlarla bunları iyice pekiştiriyoruz. Hadi biz de öğrendiğimiz, birinci sınıfta öğrendiğimiz tam ve yarım saatleri birlikte tekrar edelim ve böylece hatırlayalım tekrardan. Şurada hemen ilk saatin üzerinde bakmak istiyorum. İlk saate bir bakalım. Ne yapmış? Uzun olan çubuk var, kısa olan çubuk var. Biz bunları öğrenmiştik. Terlan öğretmenimiz anlatmıştı geçen dönemde. Biraz hatırlayalım. Ne vardı? Yelkovan abi ve Akrep Baba vardı. Yelkovan abi uzun olan çubuğumuz.
Akrep Baba da kısa olan çubuğumuz. Peki bu uzun olan yelkovan abimiz neyi gösteriyordu bize? Dakikayı gösteriyordu. Saatin dakikasını gösteriyordu. Akrep babamız da, unutmayın, Akrep Baba yani bize asıl saatten haber veriyor. Asıl saatin kaç olduğunu bize söyleyen Akrep Baba. Yelkovan ise bize sadece dakikadan bahsediyor. Hemen ilk saatte bakıyorum. Akrep babamız yedinin üzerindeymiş. Ne yapıyorduk? Dijital saat kısmını aşağıya yazacağız. Dijital, dijital saatleri de nasıl yazdığımızı biliyoruz. Ortada iki tane nokta oluyordu. İki sayı. Mesela atıyorum saatimiz sıfır dokuz otuz olsun. Ne yaptık? Araya iki tane üst üste noktamızı koyduk. Şöyle büyük noktalar koyayım ki kamerada da görülsün. sıfır dokuz otuz şeklinde, bazen bu sıfırda yazmıyoruz ama sıfır dokuz otuz şeklinde dijital saatlerde biz bunu görebiliyoruz. Genelde telefonlarda da bu saatleri görürüz, dijital saatleri. Ee, birinci kısım saatin kaç olduğunu gösterir. İkinci kısım ise neydi? Dakika. Biz buna dakika diyoruz. Unutmayalım ki az sonra aşağıda etkinlikte burada dakikayı ve saati yazacağız. Hadi bakalım. Öncelikle şuradaki saate bakıyorum. Akrep babamız yedinin üstündeymiş. Yani saatte bir yedi var. Ama dakikama bakayım. Acaba dakikam yarım mı geçiyor? Yani otuz mu geçiyor? Biz tam ve yarım saatleri öğrendiğimiz için. Yoksa dakikamız sıfır mı? Bunu nasıl anlayacaktık? Yelkovan on ikinin üzerindeyse dakikamız sıfırdı. Yani şöyle küçükçe not düşeyim hadi buraya. sıfır, sıfır. Bazı kol saatlerinde bunu görürsünüz. Bunlar da vardır. Dakikamız sıfır, sıfır. Yani neymiş? sıfır yedi, sıfır, sıfır. Şöyle yazıyorum. Dijital saatlerde bunu görürüz. Yelkovan abimiz dakikası on ikinin üzerindeyken sıfır sıfır gösteriyor. Peki ikinci saatime baktığımda Yelkovan'ın, yani uzun çubuğun Yelkovan abimizin altının üzerinde olduğunu görüyorum. E on ikinin üstünde dakika sıfır sıfır oluyorsa, yani Yelkovan on ikinin üzerindeyken dakikamız sıfır sıfır oluyorsa altının üzerindeyken ne oluyordu? otuz oluyordu. Yani yarım saat geçmiş oluyor. Yarım saat. Diğer saatten yarım saat geçmiş oluyor. otuz dakika geçmiş oluyor. Dikkat edin. Yarım saat otuz dakika şeklinde ifadeleri de kullanıyoruz. Bunlara da aşina olalım. Şimdi bakıyorum. Ee, öncelikle saatime bakalım. Burada öğretmenim saat on mu on bir mi? Buna nasıl karar vereceğiz? Şöyle birazcık akrebi şöyle uzattığım zaman on ile on birin arasında olduğunu görüyorum. Hemen ondan önceki sayıya bakıyorum. Sonrakini söylemiyorum. Öncekini söylüyorum. on.
Neydi dakikamızda? Yelkovan abimizin gösterdiği on otuz. Burada da saatimiz on otuzmuş.
Yani, yani onu otuz dakika geçmişiz.
Evet.
Hı hı.
Hatta biz bunu ifade ederken evet on bire gelmedik.
Ama daha on bire gelmemişiz.
O yüzden bir öncekini söylüyoruz. Hatta ifade ederken şöyle bir ifade de kullanıyoruz. on buçuk diyoruz. Saat on buçuk şeklinde de kullanıyoruz. Buradaki iki saati videoyu durdurup sizin bulmanızı istiyorum. Burada da yine tam saat ve yarım saatimizi görüyoruz. O yüzden bunları size bırakıyorum. Aşağıda da yine saatler, günler, hatırlayın biraz bugün, yarın, dün biz bu ifadeleri neye kullanıyorduk? Onlarla ilgili bir etkinliğimiz var. Bugün, yarın, dün.
Zamanı gösteriyoruz.
Evet, zamanı gösteriyoruz. Hemen etkinliğimizi ilerlettim. Ne demiş? Bugün günlerden salı ise yarın hangi gündür? Bugün, yarın ve dünü hatırlayalım. Yarın ilerideki yani bir sonraki günümüzü anlatırken bugün şimdi bulunduğumuz zamanı, dün de geçirdiğimiz zamanı anlatıyor çocuklar. Bu da e, küçük bir hatırlatmayla etkinliğimize geçmiş olalım. Hemen ne demiş? Öncelikle size tabii ki ne yapmak istiyorum? Günleri şuraya birazcık not etmek istiyorum. Günleri hatırlayalım. He, hadi hep birlikte sayalım günleri.
Sayalım.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Neydi? Beş tane hafta içimiz, iki tane hafta sonumuz vardı. Hemen onu da hatırladık. Ee, haftanın ilk günü pazartesi, son günü pazar oluyordu. Hemen şöyle günleri e, kısaltmalar halinde yazalım. E, pazartesi diyelim biz buna. Pazartesi ya da bunu tam yazayım. Yazdım madem. Salı, çarşamba, kısaltarak gidiyorum. Perşembe, cuma, onu da tam yazdım. Kısa geldi bana. Cumartesi, şöyle ve pazar. Günleri buraya yazdım. Bunları kontrol ederek gideceğiz. Şimdi bakalım. Ne demiş? Bugün günlerden salı ise yarın hangi gündür? Yani salıdan sonraki günden bahsediyor. Salıdan sonraki gün neymiş?
Çarşamba.
Çarşamba. Hemen buraya yazalım. Söyleyerek de geçebiliriz aslında. Yazdığımızda olur.
Evet, bence de.
Sizler bunları zaten attığınız zaman yapacaksınız.
Artık bizim yavrularımız biliyor bunları.
Evet.
Evet.
Bugün günlerden cuma ise dün hangi gündü? Yani geçirdiğimiz gün.
Hmm, günü soruyor. Önceki gün.
Evet, cumadan önceki neydi? Hatırlıyorum.
Perşembe.
Evet.
Perşembe.
Gizli gizli söylediğinizi duyuyorum Tarlan öğretmenim. Evet, perşembe. Cuma'dan önceki gün perşembe. Hafta sonu günlerini yazalım. Neydi? İki tane hafta sonu günümüz vardı. Cumartesi ve pazar tatil yaptığımız günler, okulumuzun olmadığı günler. Tekrar biraz daha aylara bakacak olursak. Ne diyor?
Etkinliği devam ettiriyorum. Yılın birinci ayını yazınız. Hemen bir de ayları saymak istiyorum aylara geçmeden. Hadi hep birlikte ayları sayalım.
Hep birlikte sayalım mı?
Kaç tane ayımız vardı?
on iki.
on iki. Evet. Hadi on iki tane ayı hep birlikte sayalım. Birinci ayımıza başlayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran,
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs,
Temmuz,
Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Eylül, Ekim, Aralık.
Hepsini saydık. Neydi? Eylül'de okullar açılıyor. Haziran'da kapanıyor. Yılın birinci ayı Ocak, e, yılın son ayı Aralık. Bunlar da ufak hatırlatmalar. Etkinliklere geçiyorum. Yılın birinci ayını yazınız. Neydi birinci ay Tarlan öğretmenim?
Kırmızı şapka taktığımız, yeni yıla girdiğimiz bir ayda aynı zamanda Ocak.
Ocak, evet. Yılbaşını kutladığımız.
Evet.
Yılın dördüncü ayını yazınız. Kadri öğretmenim yılın dördüncü.
Nisan.
Evet, Nisan.
Şaka günü bir Nisan.
Evet, şaka günü.
<laughs> Her ayda özel bir şey var zaten. Evet, bunlar aylarla ilgili küçük hatırlatmalar ve mevsimleri de istiyor bizden. Neydi? Dört mevsimimiz vardı. Onlar neydi? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Mevsimleri de söyledik. Devam edelim. Yine bir hatırlatma. Ay, en sevdiğim, en sevdiğim konu.
Hmm.
Toplama ve çıkarma işlemi. Hep birlikte yine bunları yaz tatili boyunca bunları yaptığınıza inanıyorum. Asla boş durduğunuza inanmıyorum. Her bulduğunuz sayı topladığınıza ya da yaz tatili kitapları yaptığınıza inanıyorum. O yüzden ee, hemen ufak hatırlatmalarla birlikte gidelim. Toplama işleminin şey, e, işleminin ifadesi neydi?
Çoğal.
Artı, çıkarma işlemininki eksiydi.
Yani arttırıyoruz.
Evet, toplama demek arttırmak, çoğaltmak demek. Ben ekliyorum demek, çıkarmak demek, eksiltmek, azaltmak demek. Bunlar küçük hatırlatmalar ama hep birlikte dediğim gibi öğrencilerin boş durduğuna inanmıyorum yaz tatilinde. Yani öyle ümit ediyorum. Unuttuklarını düşünmüyorum. Hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz bence. sekiz artı beş. Ne yapıyorduk? Büyük sayının üstüne küçük sayıyı ekliyorduk. Önce teker teker sayalım ama daha sonrasında teker teker saymamıza gerek kalacağını düşünmüyorum. Artık patır patır bunları yapıyor olabilmemiz gerekiyor. sekizin üzerine beşi ekleyeceğim. Yani küçük sayıyı sayabilirim. beş tane sayıyorum. sekizden devam ediyorum. dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bunun cevabının on üç olduğunu görüyorum. Bunları yazmayayım. Bence siz yazın bunları. Ben birazcık toplama çıkarma birkaç tane etkinlik yapayım. Gerisini sizlere göndereceğim. Gerisini sizden bekliyorum. Yine bir şurada toplama işlemi yapmak istiyorum. on altıya dört ekleyeceğiz. on altının üzerine dört sayıyorum. on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Bunun da cevabı yirmi. Hemen çıkarmayı e, düşünelim. Çıkarmada neydi? Eksiltme demekti. Azaltma demekti. E, ne yapıyoruz? on iki eksi üç diyor. on ikiden üç geriye sayalım. on ikiden üç çıkaralım. Hemen bakıyoruz. üç geriye doğru sayıyorum.
on bir, on ve dokuz. Yani on ikiden üç çıkardığımızda cevabının dokuz olduğunu görüyoruz. Toplama işleminde sıfır var. Toplama ve çıkarma işleminde sıfıra biz ne diyoruz biliyor musunuz? İşe yaramayan eleman. Sıfır. Çünkü ona sıfır da eklesen cevabı on. Ondan sıfır da çıkarsan cevabı on. Yani diyor ki ne eksilteceksin ne azaltacaksın diyor sıfırda. Burada ona da bir örnek vermiş olalım. Diğer etkinlikleri sizlerin yapmanızı istiyorum. Bunları dediğim gibi zaten size göndereceğiz. O yüzden ee, göndereceğimiz için gerisini siz yapabilirsiniz. Takvimlere hiç geçmeyelim. Bunlar küçük hatırlatmalar. Yine birlikte yaparken Zoom üzerinde de bunları işleyeceğimiz için oradan ilerleyebiliriz. Haftaya ikinci sınıf konularımızla devam etmek üzere.
Merve öğretmenim, toplama ve çıkartma işlemlerini daha iyi yapabilmek için neler tavsiye edersin?
Buyurun Kadri öğretmenim. Daha çok e, tekrar etmelerini istiyorum aslında.
Evet, e, mutfakta da mesela üç elma varsa üstüne iki tane daha koyduk şeklinde pratik de yapabilirler değil mi?
Başka? Evet. Dediğim gibi aslında videonun başında hayatımıza her şeyi aslında sokarsak daha iyi öğreniriz.
Cevizlerle, vin,
Hayatla yaşamalıyız. Dediğiniz gibi mutfaktayız. Cevizleri toplayalım. Mesela beş cevize üç ceviz ekleyelim gibi. Her şeyi hayatımıza soktuğumuz sürece biz onları daha çok içselleştiririz çocuklar. Unutmayın. Ee, sağlıklı günler diliyorum. Hepinizi öpüyorum kocaman. Hoşça kalın.